Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda da size avukat bebeğimin gövde kısmını anlatacağım arkadaşlar. Bacaklarımızı bundan önceki videoda anlatmıştım. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle anlatayım. Bakın, bacağımızı şu şekilde öne bakacak şekilde ortalıyoruz ve tam ortasını buluyoruz ve buradan tığımı taktım ve hemen başlıyorum. Şimdi burada bir şu şekilde bir, pardon, kat ayrıldı. Şu şekilde bir zincir çektim ve bunu buradan geçirdim arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Bakın şu şekilde öne bakacak bacaklarımız. Evet. 4 zincirden sonra bu bacağımın da tam öne bakacak şekilde şu şekilde ortalıyorum ve buradan da hemen devam edeceğim arkadaşlar. Bir dakika şöyle. Evet. Başladık. Şimdi bizim burası başlangıç yerimiz arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde arkadaşlar bu sırada bu bacaklarımızın etrafını şöyle anlatayım. Bacaklarımızın etrafını düz bir şekilde işleyeceğiz. Zincirlerin üstüne de 4'er sık iğne yapacağız. Sonra bu bacağımıza ve tekrar zincirin bu taraftaki kanatlarına da yine 4 sık iğne yapacağız. Ve elimizde 44 toplam sık iğne olacak arkadaşlar. Şimdi bu sırayı tamamlayın. Diğer sırada buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıra döndük ve sıramızın başına geldik. Şimdi arkadaşlar burada bizim 46 tane, pardon 44 tane sık iğnemiz var arkadaşlar. Şimdi bunu 50 sık iğneye tamamlamamız lazım. Onun için de ne yapacağız? Bize 6 tane daha sık iğne lazım. 3 bu bacakta, mesela bir önde, bir arkada, yanda, bir de arkada arttırma yapacağız. Aynı şekilde bu bacakta da bir arka, bir yan ve bir önde arttırma yapacağız arkadaşlar. O işlemi yapıp 50 sık iğne oluşturacağız ve ondan sonra tam 6 sıra beyaz ile devam edeceğiz. Düz öreceğiz arkadaşlar. Oraları yapalım ve orada buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 6 sıra düz işledik. Elimizde 50 sık iğnemiz var arkadaşlar. Şimdi bu sırada arkadaşlar 1 2 3 4 5 6 tek yaptım ve şimdi burada bir azaltma. Yani bu sırada arkadaşlar 6 tek bir azaltma yapıyoruz ve sıranın başına geliyoruz.
12 sıra düz işleyeceğiz arkadaşlar. Bunun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, son 8 sırasında ten rengine geçeceğiz arkadaşlar. Ten rengine geçtikten sonra arkadaşlar şimdi bu sıramızda bir azaltma yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5 tek yaptık. Şimdi burada bir azaltma yapıyoruz. Ve tekrar devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve azaltmamızı yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu işlemi devam ediyoruz arkadaşlar. Sonda kalan kaç tane kalan sık iğne varsa onu normal işleyebilirsiniz. Orası sorun değil. Arkadaşlar ondan sonra da kollarımızı birleştireceğiz. Kollarımız arkadaşlar çok basit olduğu için ben işledim ve şimdi bunun üzerinden size anlatacağım. Sihirli halkayla başlıyoruz. 6 sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. 6 sık iğneden sonra arkadaşlar bir tek bir arttırma yapıyoruz ve 9 sık iğnemiz oluyor elimizde ve bunun da dümdüz sonra işliyoruz arkadaşlar. Bu isterseniz toplam sayısını hemen sırasında sayayım sizin için ama siz yani tığımıza işte işlediğimiz ipimize göre değişeceği için şöyle koyacaksınız arkadaşlar ve şurası bu iç çamaşırının hizasına falan gelmesi gerekiyor.
Hemen sizin için yine de sayıyorum arkadaşlar. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ve 22 sıra arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar vücudumuzu şu şekilde ortalıyoruz.
İki önden iki arkadan ilmekle kolumuzu birleştireceğimizi düşünelim arkadaşlar. Ona göre iki tane buradan ayırıyoruz. Ve şimdi arkadaşlar kolumuzu da alıyoruz. Evet. Şimdi bir koldan, bir vücuttan, bu bir arkadaşlar. Yine bir koldan battım ve vücuttan battım ve bu da iki arkadaşlar. Şimdi üçüncüyü de yapıyorum ve yine dördüncüyü de yapıyorum. Şimdi buradan devam ediyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ve 14 arkadaşlar. 14 sık iğne işledim. Şimdi diğer kolumu birleştireceğim. Yine bir koldan alıyorum ve sonra bir vücuttan alıyorum. Ve ikisinin içinden birleştiriyorum. Şöyle yapayım. Şimdi ikincisini yapacağım. Evet. Yine bir koldan ve bir gövdeden aldım.
2 oldu bu arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Evet, üçüncü ve dördüncüyü de yaptık. Arkadaşlar bu arada böyle bunun için elyaf doldurmayı unutmayın. Evet. Şimdi arkadaşlar bir sıra tüm full düz işleyeceğiz arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmadan tüm burayı düz işleyip gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıra düz işledik ve benim şu anda elimde 38 sık iğnem var. Arkadaşlar bunu <clears throat> 32 sık iğneye düşürmem gerekiyor. O yüzden de eksiltme yapacağım. Onları da ön tarafta iki yerde, mesela bir burada bir burada yapacağım. Kollarda birer tane yapacağım. İki tane de arkada bir burada bir burada yapacağım. 2, 4, 5, 6, yani 6 ilmek eksiltme yapacağım ve 32 ilmeğe düşeceğim arkadaşlar. Şimdi bu sırayı sizinle birlikte yapabiliriz. Bir tane işlemiştim. 2 ve 3. Şimdi burada bir tane azaltma yapıyorum. Şimdi devam ediyorum. 2 3 ve 4 tek yaptım. Şimdi yine bir azaltma yapıyorum. Bu benim ikinci azaltmam oldu. Evet, yine devam ediyorum. 1 2 3 4 5 tane tek yaptım. Şimdi burada bir azaltma yapacağım. Evet, yine devam ediyorum. 1 2 3 4 ve 5 tek yaptım. Burada yine bir azaltma yapacağım.
Bu dördüncü azaltmamız. 1 2 3 4 tek yaptım arkadaşlar. Ve yine bir azaltma yapıyorum. Ve bu bizim 5. azaltmamız oldu. Son azaltmayı yine koldan yapacağız. Şimdi 1 2 3 4 tane işledim arkadaşlar. Burada şimdi bir azaltma daha yapacağız ve bu son. Evet. Evet arkadaşlar. Bu sırayı da yaptık. Şimdi arkadaşlar bundan sonra yine bir azaltma sıramız var. Şimdi burada da 4 tane azaltma yapacağız bu sırada da arkadaşlar. Bunun içinde yine mesela bir önde, en ortada bir tane önde, bir tane kolda, bir tane arkada ve bir tane kolda yapacağız. Yine o sırayı da öyle tamamlayacağız arkadaşlar. Sonraki sırada arkadaşlar 6 eksiltme yapacağız. 22 sık iğneye düşeceğiz. Onları da yapalım arkadaşlar, buluşalım. Evet arkadaşlar, şu an elimizde tam 22 tane sık iğnemiz var arkadaşlar. Şimdi bu sırada arkadaşlar 1 2 tek yaptım. Bir azaltma. 1 2 tek yaptım. Tekrar azaltma yapacağım. Bu sıranın sonuna kadar hep bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Yani <clears throat> 2 tek bir azaltma, 2 tek bir azaltma yapacağız ve 15 tane sık iğnemiz olacak elimizde. Ve ondan sonra 3 sırada düz işleyeceğiz ve arkadaşlar gövdemizi bitirmiş olacağız.
Evet arkadaşlar, vücudumuz da bitti. Kollarımızı da birleştirdik. Bir videonun daha sonuna geldik. Hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zillerini açarsanız bundan sonraki paylaştığım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.